Sen?
Romantik anlarda ben üzüldüm. Abdülkerim Durmaz beni aldattı gibi hissettim.
Rasim ne o?
Evine dön Torrent. Abi Torrent'in yapacağı şey Sportif A Ş.
Sportif A Ş.
Sportif A Ş Burak Elmas önerecek. Ben Torrent'le Galatasaray'ın kümede kalabilme ihtimalini düşük görüyorum.
Odasında.
Yılmaz Hoca Galatasaray'a geldi. Vallahi samimi söylüyorum. Canlandırır. İlk ona sokmazsa şerefsiz. Yani Torrent'te Guardiola'nın müfider kasapıdır. Tercüman Mert Çetin şu beş maç takımın başında olsa en az bir galibiyet alırdı ya.
Sevgili Beyaz Futbol YouTube izleyenleri, bugünkü konuğumuz Rasim Ozan Kütahyalı. Rasim hoş geldin.
Ne güzel stüdyoda medeni bir ortamdayız şükür ya. Vallahi billahi biz geliyorduk orada burada.
Hemen hemen şurada beş metre yanda beyaz futbolu, derin futbolu çekiyorsun Rasim.
Vay aynen. Çok güzel. Burası çok güzel olmuş. Vallahi Beyaz T V'yi tebrik ediyorum. Böyle Instagram Instagram olmuyor. En güzeli böyle.
Karşında da Abdülkerim Durmaz yok. Seni sinir eden adam.
Oo, ya olur canım, Apo abi canımdır benim. O biliyorsun. Her ne kadar sevgili olarak Ahmet Çakar'ı tercih ettiyse de on dört Şubat Sevgililer Günü'nde Abdülkerim Durmaz sevgili olarak Apo, Ahmet Çakar'ı tercih etti. Sevgilim diye ona bir gül hediye etti.
Gül hediye etti.
Duygu doluyuz. Duygu doluyuz. Hocam. Onur ağla. Bana hediye etmedi. Ben beni sevgilisi olarak gördüğünü düşünüyordum.
Ama şimdi ya Rasim, Galatasaray'dan başlayacaktık.
Ben de Sinan Engin'e. Benim sevgilimdir Sinan Engin.
Sen Sevgililer Günü'yle başladın.
Sinan Engin'e bu hafta bir gül hediye etmem lazım. Onlar sevgiliyse biz de sevgiliyiz.
Utandın değil mi? Utandın, utandın değil mi? Bunu unuttuğun için.
Tabii ki. Vallahi utandım. Apo abi, Abdülkerim Durmaz Ahmet Çakar aşkını romantik.
Ne yaşadın o romantik anlarda sen?
O romantik anlarda ben üzüldüm. Abdülkerim Durmaz beni aldattı gibi hissettim.
Ama yanında yanında Ahmet Hoca oturuyor.
<laughs>
Normal yani onu yapması değil mi?
Dın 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 dın.
Sen o zaman Sinan Engin'i dansa da kaldırırsın bu hafta.
Sinan abiye bu hafta ilanı aşk edip bir gül hediye etmeyi tasarlıyorum.
Gül yapma sen de aynı aynı yoldan gitme.
on dört Şubat. <laughs> E ne yapalım abi?
Bir sarı lale falan al.
Bu, bu kırk, bu kırk yıllık gelenek.
Ee, karanfil, karanfil al, karanfil falan getir, bir şey yap. Rasim konuyu değiştirme, biz Galatasaray konuşacağız.
Yalnız bir iki, iki sevgili gibi bir fotoğraf da ben gördüm son dönemde. Gördün mü o fotoğrafı?
Ya gördüm o fotoğrafı ama aralarında o zaten hep e, güzel bir, bir birlik, birliktelik vardı.
Burak Elmas'la Ali Koç. O fotoğraf var mı arkadaşlar? Şu bir bola yansıtabilir mi ya?
Geçen hafta çekilen bir fotoğraf.
Bir gelelim.
Ne düşünüyorsun onun için? Yan yana gayet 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 güzel bir dostluk, gayet güzel bir dostluk fotoğrafı.
Bir görelim, bir görelim o fotoğrafı. Ben de bir kalkayım. Kalkabilirim değil mi? Şu fotoğrafı yanına bir gideyim. Şimdi bakın şu fotoğrafta, o çok anlamlı bir fotoğraf bak bu arkadaşlar. İki müzmin, iki üzü üzülmüş, iki başarısız başkan.
Gözlerde zaten o var mı Rasim?
Şimdi onu o kadar yansıtmış ki Ali Koç dördüncü senesine geldi. Bu sene bizimki kadar başarısız değil sevgili Burak Elmas kadar. Ama dört, Burak Elmas yeni Ali Koç adayı.
Burak Elmas daha yeni.
Ben Burak Elmas'ı tanıdığım için tabii üzülüyorum. Bir türlü ona böyle bir şey diyesim gelmiyor. Tabii istifa etmesi gerektiğini söyleyenlere saygı da duyuyorum. Ha Burak Elmas giderse geri gelen, yeni gelen de Burak Elmas'tan iyi falan olmayacaktı. Onu da biliyorum ama çok beklemediği ölçüde başarısız. O da üzgün. Ali Koç da üzgün. Bir hüzün fotoğrafı var burada bak. Bir hüzün. Bir hüzün fotoğrafı.
İstesen olmaz değil mi bu? Yani yan yana getirip stüdyoya koysan.
Çok ilginç olay yani. Galatasaray'la Fenerbahçe'nin trajedisini böyle gösteren bir fotoğraf olamaz arkadaş.
Ortak nokta ne görüyorsun burada Rasim?
Ya bunu çeken foto muhabiri arkadaşımıza yılın foto muhabiri ödülü verilmeli ya. Ortak nokta hüzün var, başarısızlık ve onun yarattığı travma. Bak şu gözlere bak. Burak normalde çok gülen bir adamdır. Ali Koç daha şeydir, otoriter bir karakterdir ama onda da bak hüzün.
Değil mi?
Hüzün.
Dördüncü yıl, dördüncü ayrı takım şampiyonluk görecek.
Evet abi, dördüncü başarısızlık.
Galatasaray, Beşiktaş, Başakşehir, şimdi de Trabzonspor şampiyonluğu görecek dört senede.
İnanılmaz. İnanılmaz. Herkesi gördü. Yani bu böyle, yani o üzüldüğüm konuda Galatasaray ve Fenerbahçe başkanlar arasında tarihte görülmüş en yakın ilişkinin olduğu sene böyle bir ortak başarısızlık.
Bir ara Adnan Polat'la Aziz Yıldırım arasında vardı o yakınlık ama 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 bu çok farklı.
E ama o zaman da Adnan Polat Aziz Yıldırım'ın çok kontrolünde diye Galatasaray camiası tenkit ediyordu. Yani iki bin on bir senesinde Adnan Polat o günden beri ben e, konuştum kendisiyle, maç izlemiyorum diyor.
Evet, evet.
Yani on senedir maç izlemiyor adam.
Maça da gitmiyor.
O kadar koptu. Nefret etti. Ee, neyse o dönem işte on sene önceki dönemi yargılamıyor.
Peki Rasim, bu birliktelikten kim karlı çıkar? Fenerbahçe mi Galatasaray mı?
Yani aslında ikisi de karlı çıkabilir. Ama şu an ikisi de zararla çıkıyorlar. Ee, yani bu sene <laughs> Ali, Ali Koç'lar karlı. Bizimki iyice ya olduğuna göre Fenerbahçe daha, Fenerbahçe en azından benim tahminim dördüncü olacak gibi geliyor bana. Yani en yok dörtten fazla olmaz.
En yüksek o kadar mı veriyorsun? Daha yukarı gitmez.
Yani Trabzon, Konya, Adana Demir, Fenerbahçe olacak. Biz ilk ona girebilecek miyiz emin değilim.
Şimdi şey var, e, Fenerbahçe stadında Fenerbahçe Galatasaray maçı yaklaşıyor ve o maç Galatasaray'ın inanılmaz derecede puana ihtiyacı olacağı bir maç olacak.
Benim tarihte gördüğüm, tarihte gördüğüm en heyecansız derbi olacak. Gerçi şöyle heyecanlı olacak.
Ama Galatasaray'ın çok ihtiyacı olacak puana.
Küme düşmemek için tabii ihtiyacı olacak ama böyle şey olur mu ya? Türkiye'nin iki büyük kulübü ikisi de şampiyonluğa oynamıyor ya. Böyle bir sezon olur mu Allah kahretsin.
Bir de mesela Rasim buna diyecekler ki, diyen olur belki, bu fotoğraf bir daha ne zaman olur? Bu cuma günü bir daha olacak bu fotoğraf.
Beraber yine bir yere mi gidiyorlar? Ne oldu ki?
Bursa'da Fenerbahçe ile Galatasaray basketbol Türkiye Kupası maçı var.
Ve ikisi giderler mi?
Gider. İkisi de gider.
Bursa'ya.
Gene aynı şekilde e, bu pozu verirler ve e, salon da yarı yarıya olacak Galatasaray ve Fenerbahçe taraftarı.
Yalnız bu fotoğraf, bu fotoğraf sosyal medyada çok popüler olduğu için sanki yan yana gelmezler gibi geliyor bana bu hafta. Bilmiyorum, bakacağız.
Bence bence yan yana seyrederler.
Bakacağız. Sen Bursa'ya gidersin.
Cuma cu, Cuma günü
Sen sen Bursa'ya gider, haberler sende. Haberleri senden öğreniriz.
Cuma günü Cuma günü o fotoğraf bir daha olur.
Ya haberleri senden öğreneceğiz abi artık.
Rasim, Galatasaray düşer mi? Bütün konuşulan konu o şu anda.
Abi ben Düşmez demeyeyim ki düşmemek için kendini zorlasınlar. Ne diyoruz? Ya nakliye yayın ihalesi yüz milyon dolar değeri düşer ligin. Kolay değil Galatasaray'ın düşmesi. Bunda Nihat Özdemir ister ne? Hiç kimse istemez. Bence Anadolu kulüpleri bile istemez.
Hiç kimse istemez. Tabii, tabii.
Hani hatırlar mısın?
Bir Gaziantep'in Malatya ile oynayacağı ma- maç başka.
Hatırlar mısın? Senin genç muhabir olduğun günlerde Tanju'yu altın ayakkabı kazandıralım diye Yusuf çekilmişti son dakikada.
Evet. Gol attı, gol attı.
Hatırlarsın mı o anı?
Tabii, tabii, tabii.
Bence söyleyeyim Galatasaray düşmeye yakın oldu mu? <laughs> Anadolu kulübü de abi tamam biz düşelim. Sen geç kulüp falan diyebilir, o kadar hale gelebilir.
Ama şu anda mesela potadaki en üstteki takım Giresunspor. Giresunspor'la Galatasaray arasında sadece üç puan var.
Giresun da hareketlendi şu an.
Tabii.
Çok daha iyi oynuyor.
Okan'ı, Okan'ı, Okan'ı vermedi Galatasaray.
Ee,
Kendi adamı Okan'ı vermedi.
abi böyle bir şey yani yaşanmasına inanmak istemiyorum. Ama düşmez de diyemiyorum. Ya bir rezalet var bugün Galatasaray'da.
Senin durum ne olacak düşerse Rasim? Burada Abdülkerim Durmaz takılıp duruyor T R T'ye, T R T'ye.
Ben o zaman sevgili T R T, T R T Genel Müdürü'nden bir iş istemek için <laughs> T R T Genel Müdürü'ne ya Sayın Genel Müdür ben otomatik olarak Beyaz Futbol'a katılırım.
Osman Başkan'la hiç konuşmadın değil mi? İkinci lig, birinci lig için bir program yapmaz mı Osman Başkan?
Ya, ya ha Osman Baş Osman Gökçek'ten şunu rica edebilirim. Bir P T D bir programı. Başka <laughs> yorumcu bakarız orada.
Kimleri alacaksın yorumcu olarak?
O göre göre <laughs> dört yorumcu moderatör şey olarak. Ya Osman Başkan derim. Pazar pazartesi Beyaz Futbol.
Evet.
Biz de salı günü bir P T D bir programı yapalım.
Birincilik, birincilik programı.
P T D bir programı yapalım salı günü. Bir gün istiyorum senden. Fazla bir şey istemiyorum.
Sen Galatasaray, diğer üç yorumcu, diğer takımlar, diğer takımlar.
Diğer üç yorumcu ona göre bakarız, değerlendiririz. Kim düşmüşse bir Karşıyaka yorumcusu alırız. Karşıyaka T R T İzmir.
İzmir, İzmir'le. Telefon bağlantısı yaparsın sen.
T R T İzmir bağlısı.
<laughs> İzmir'le.
<laughs> Ya halimize bak, Allah kahretsin. Beni mahvetti ya. Çok kötü.
Rasim peki Torrent beş maçta sadece iki puan aldı.
Abi hiç.
Nasıl değerlendiriyorsun? Normal mi?
Hiç değerlendirmiyorum.
Bu ne ya? Rasim ne o? İl, il kasa Torrent.
Benim karım biliyorsun İspanyolca bilir. Ona danışıp yazdım. Evine dön Torrent.
İngilizce yazmıyorsun ya, İspanyolca görsün diye.
Yo, İspanyolca İspanyolca görsün İngiliz.
O zaman Torrent Hoca'ya bunu mutlaka iletme, iletmemiz lazım.
Torrent. Evine dön Torrent. Keşke. Ya tabii adama bunu diyemezsin. Onuruyla kardeşim ben başarılı olamadım. Ayrılmamı istiyorlar. Bugüne kadar ki paramı alıyorum ki onun fazlasını da verirler. iki yüz üç yüz verirler.
Verirler mi?
Git. Abi iki milyon yedi yüzün birden tamamını istemesi durumunda bir Galatasaray felaket.
Peki hiç bunun bir formülü yok mu? Yani iki yedi yüz elli bu adam ille alıp gidecek mi? Senin nasıl?
Bana göre bir formül var. Bak hem bunu göstersinler hem beni göstersinler. Nasıl iyi mi şöyle? Ka- kadraj alıyor mu? Böyle şöyle gideyim kadraj alsın. Hem beni alsın hem şöyle. Heh. Aldı mı? Abi benim formülüm net. Evine dön Torrent'in formülü şu.
Tamam Torrent geldi.
Gel gel iki milyon yedi yüz binimi istiyorum diyor.
Sayın Burak Elmas. O fotoğrafı bir daha ver. Burak Elmas'ın hüzünlü fotoğrafını. Burak diyecek ki. Heh. Diyecek ki sevgili Sezgin abi. Ne yapmış Fatih Terim'de? Hocam dedi gel seni sportif direktör yapalım.
Evet.
Üst seviye bir yere alalım dedi.
Ama teknik direktörlüğü bırak dedi.
Teknik direktörü bırak dedi.
Yani
Ondan sonra ne yaptı Fatih Terim?
sinirlendi, kızdı. Hatta hakaret ederek oradan ayrıldı.
Aynen ayrıldı.
Ben dedi Galatasaray'dan para mara istemem dedi.
bir T L çünkü Galatasaray başkanlığını da düşündüğü için onurunu düşündü, parayı düşünmedi.
Evet.
Bir T L de almadı. Şerefiyle ayrıldı Fatih hocamız. Doğru mu?
Evet.
Torrent'te de bunu bir deneyelim. Yani diyecek ki İspanyol adam ne sallar?
<laughs> Rasim. Olur mu Rasim bu?
Ne sallar? <laughs> Evet diyelim ki ya bir deneyelim. Ya bir şey diyeceğim ya. Ne demiş, ne demiş Nasrettin Hoca?
Torrent'e Sportif A Ş'nin ya tutarsa.
Ya tutarsa. Göle maya çalmış ya tutarsa. Abi başka çare. Şimdi iki milyon yedi yüz benim iki gündür konuşuyorum pazar şeyde bugün çarşamba günü. Harici bir kaynakla iki milyon yedi yüz bin euro bulunur mu? Ünal Aysal'la falan yanaşmamış Ünal Başkan.
Evet.
Onu size söyleyeyim.
Evet.
Harici kaynak bulunamadığına göre gel sen sportif direktör ol. Hatta gel seni Galatasaray başkan <laughs> yapayım falan diyeyim. Ya kardeşim dalga mı geçiyorsunuz?
Tam
Ben gidiyorum. Ha bunu para vermeden kovmak var ama Vicente Del Bosque örneğinden sonra korkuyorlar.
ondan yok UEFA ile falan FIFA ile tabii.
O sekiz milyon euro ver ödedi biliyorsun şey.
Olmaz onlar. Olmaz. Onlar daha daha pahalıya mal olur.
Beşiktaş sekiz milyon euro ödedi. Aynen onun için biz rica edelim.
Torrent Sportif A Ş'nin başına gelsin.
Ya Torrent kovulmasın desin ki arkadaş ben Türkiye'de yapamadım. Çok şey kazanır biliyor musun? Türk halkını kazanır. Adam tabii Türk halkı bilmem nereden aşağı Kasımpaşa mı diyor onu da bilmiyoruz. <laughs> Ama adam Türk milletini tek Galatasaray değil onurlu bir tavır. Hani Lucescu mesela tek bir hareketiyle hatırlıyor musun?
Evet, evet.
Geldi şöyle şey, futbolcu hangisiydi? Tam üşüyordu, soğuk havaydı, ona şeyini örttüydü.
Üstündeki montunu verdi.
Üstündeki montu. O hareket bile ne kadar sempatik gelmişti milletimize. Abi Torrent'in yapacağı şey Sportif A Ş.
Sportif A Ş.
Sportif A Ş Burak Elmas önerecek. Burak Elmas bu Torrent'e bir çözüm bulması lazım.
Stada çağıracak odasında.
Ben Torrent'le Galatasaray'ın kümede kalabilme ihtimalini düşük görüyorum. Bak bir Türk, Türk teknik direktör gelir.
Kim peki çare ne o zaman?
Canlanır.
Çare ne Rasim?
Canlanırsa Burak Elmas'a bir kredi açılır. Yoksa bu şekilde giderse tribünlerin ne diye bağıracağı bellidir. Sevgili Burak Elmas. Bu şekilde Torrent'le gidersen netice belli.
Bu zaten maçlarda taraftarın tezahüratı oldu son maçlarda.
Aynen. Bu şekilde giderse ki Göztepe'nin ben mağlup edeceğini bizimkileri düşünüyorum. Yani ben Göztepe'nin galip gelmesine üzülmem. Kimse kusura bakmasın.
Ama o zaman iyice, iyice karışacak Rasim.
Ben göz doğma büyüme İzmir Göztepe'liyim. Babam Metin Oktay'dan ötürü Galatasaraylı olmuştu. Beni de Galatasaraylı yaptı. Normalde benim Göztepe'li olmam lazım. Ama benim babam İzmirli, o da doğma büyüme İzmirli olduğu halde Metin Oktay efsanesi ki Metin Oktay İzmir'den gitti biliyorsun.
Evet, evet. Tabii, tabii İzmirli.
Ondan ötürü babam Galatasaraylı olması Metin Oktay'dır.
Beni de o Galatasaraylı yaptı ve biz, benim çocukluk dönemimde de bu Neuchâtel'ler, Monaco'lar, Tanju'lar, Prekazi'ler.
Evet.
Biz öyle Galatasaraylı olduk.
UEFA Kupası, Süper Kupa.
Ama aynen. O sonra daha ben işte şeydeyken, on sekiz on dokuz yaşındayken şu an böyle gitmez. Ya bu ya bu.
İkisi bir arada olursa olmaz değil mi?
İkisi bir arada olmaz.
Birinden biri.
Olmaz. Torrent'i gönderirse bak yemin ediyorum Yılmaz Vural'ı bile getirse takım, ki Yılmaz bile derken Yılmaz Hoca'yı önemsemiyor diye önemsiyorum ama şu Yılmaz Hoca şu hatayı yaptı.
Aşağılam aşağılamıyorsun.
Çok istediğini belli edip kendi teknik direktörlük olayını te, teknik direktörlük olayı, abi Türkiye tuhaf bir memleket.
Ne yapsın, bir kenara çekilip oturacak mı?
Şöyle bir söz var ya. Bunu çevir bakayım İngilizce. Ağır ol sana molla desinler. Böyle bir laf var mı ya?
İspanyolcayı bile çevirirsin sen bunu.
İspanyolca çeviremezsin.
<laughs> Sen çevirirsin İspanyolcayı.
O bizim şey, bizim Yılmaz Hoca çok Avrupalı davrandı. Dedi ki ya ben istiyorum üç büyük kulübü.
Para bile istemiyorum dedi.
Para bile istemiyorum. Ben de kendime güveniyorum. Şampiyon yapmazsam şu kadar da öderim bile dedi bir açıklaması.
Evet, evet, evet.
Abi adam ağır ol molla desinler e, ideolojisinin geçerli oldu bu topraklarda. Yılmaz Hoca'nın hakkı.
Bir de
Ya bir de teslim etti. Bir, bir Trabzon'a teslim etti. Trabzon'da da başarısız değildi.
tabii.
Ben çok iyi hatırlıyorum o sezonu.
Rasim, bir de Yılmaz Hoca'nın şeyi var değil mi? Ee, tam şimdi Galatasaray'ın durumuna da uygun.
Abi küme düşme. <laughs> Ya sen az değil.
Ama ama öyle Rasim, ama öyle Rasim.
Sen var ya, sen var ya. Küme düşen <laughs> küme düşen takımlar toparlar.
Yılmaz Hoca hiçbir zaman için sezon başında sezon başında bir takım almaz. Son haftalara doğru başı derde gelen kulüp sarılır Yılmaz Hoca.
Doğru.
Hocam gel bizi kurtar.
Ve kurtarır.
Evet, evet.
Kaç defa? E bizim Göztepe'yi kim çıkarttı Süper Lig'e?
Değil mi penaltılarla?
Yılmaz Vural çıkardı.
Sen burada ortalığı ayağa kaldırdın.
Çıldırdım. Sonra adamı yine kovdular. Başka, yani hoca neyse bir şey demiyorum. Göztepe kulübüne <laughs> yaptı ama
Yılmaz Hoca bırakır mı kümede?
Yılmaz Hoca Galatasaray'a gelmeli. Vallahi samimi söylüyorum. Canlandırır. İlk ona sokmazsa şerefsiz. Şu an ilk on ne? İlk yediye sokmazsa şerefsiz.
Peki, peki Torrent'ten önce, Torrent'i getirmeden önce Burak Elmas bir şey düşünemez miydi kendi içinden?
Canlandırır. Okan Buruk da olur da be. Çok yanlış ya. Tabii orada bence Işıtan Gün bu Torrent'le görüştü. E, Torrent işi baştan sona kepazelik. Kardeşim adam Türkiye'yi bilmiyor. Ya Ömer Bayram'ı sağ bek oynamak. Ben taktım oraya Sezgin abi.
Evet, sen Hikmet Hoca'ya bile sordun, o bile cevap veremedi.
Kafayı yedim ya. O yok, o da bir kendince bilimsel açıklamalar yapmaya kalktı. Şu an önden çıktı, arkadan çıktı.
Evet, evet.
Yok kardeşim Ömer Bayram sağ bek oynamaz.
Rasim, Torrent'le, Torrent'le çok muhabbetimiz oldu bizim.
Allah Allah.
Ee, konuştuk, basın toplantıları, sohbetler.
Gel git. Ama tatlı adam herhalde. Sen sevdin.
Tatlı bir adam, çok güzel bir öğretmen ama bir yarışmacı ruhu yok o adamda.
Yok abi adamın teknik.
Çok iyi bir öğretmen biliyor musun? Al burada getir, burada hep beraber biz beş saat, altı saat adamı dinleriz.
Abi ya. Abi Müfit hocamız, Müfit Erkasap da Türkiye'ye, Galatasaray'a büyük katkılarda bulundu.
Çok güzel konuşuyor.
Ama Müfit Hoca'nın bir takımı alıp götürdüğünü gördün mü sen? Yani Torrent'te Guardiola'nın Müfit Erkasap'ıdır.
Doğru, doğru.
Abartmamak lazım. Müfit Erkasap da değerlidir, kıymetlidir.
Tabii.
Ya kardeşim ben bir şey söyleyeceğim sana.
Rambo Yusuf bir efsaneydi. Gökhan. Sonra Bülent Korkmaz. Bülent Korkmaz forvet oynasa ne olurdu? Rezil rüsva olurdu.
Tabii tabii oynayamaz.
Doğru mu? Olmaz.
Takımı çok...
Recep Çetin. Koy Takoz Recep efsane. Koy forvete. Bunların da görevi teknik direktörlük değil. Torrent.
Fatih Hoca, Fatih Hoca'yı gönderdin.
Ne? Aynen.
Fatih Hoca'nın yanından birisi mesela o Florya'dan. Kimse bu işi yapamaz.
Valla Mert Çetin, Mert Çetin yemin ediyorum kalsa.
Bir dakika. Tercüman Merçet'in.
Tercüman Mert Çetin. Bak bırak yardımcıları. Tercüman Mert Çetin şu beş maç takımın başında olsa en az bir galibiyet alırdı ya. Vallahi alırdı. Yazın bunu. Tercüman <laughs> Mert Çetin göster. <laughs> Hemen Mert Çetin'i buldular. Lan siz az değilsiniz yemin ediyorum.
O da, o da, o da, o da gülüyor sana Rasim.
<laughs> Mert Çetin'i koysan beş maçta bir galibiyet alırdı. Olacak iş değil.
İki puandan fazla olurdu.
Abi bu ne? Ha on dört maçtır Galatasaray kötü. Farkındayız. Ben burada Fatih Terim'i de suçluyorum. Yani o, o Fatih Terim, Burak Elmas'ın ve maalesef o yönetim kurulu üyelerinin büyük kıyağı sayesinde kurtuldu. Bu berbat kadroyu Fatih Hoca yaptı. Kabahatli odur. Burak Elmas da, Burak Elmas da kabahatlidir. Fatih eşit kabahatlidir. Şu an olan bu.
Rasim, Gomis'i beğendin mi Kayseri maçında?
Abi çok beğenmedim. Gomis'ten beklediğimi göremedim.
Çünkü sen ne bekliyordun?
Göremedim.
Göremediğin nedir?
Gomis'ten o eski hareketliliğini, canlılığını bekliyordum. Offside'e bile düşmedi.
Yani
Yani bir azalma var, bir geri çekilme var bunda, bir şey var. Eski Gomis yok.
kaç yaşında Rasim?
otuz yedi yaşında
Yaşla ilgisi olabilir mi?
bence var.
Sen hakemlere bile çağrıda bulundun.
Ya abi çağrıda bulundum ama yani ben ben oyuna performansını tam koyan dimdik bir Gomis bekliyordum.
Offside kaldırılsın dedin. Gomis için offside kaldırılsın dedin.
Şimdi dimdik bir Gomis yok orada da.
Yok değil mi?
E yok ki offside'e bile düşmüyor adam. Yani Gomis beni şaşırttı. Ha sezgileriyle bir şeyler yapabilir mi? Yapabilir. Gomis öyle büyük oyuncu. Ama Gomis'ten beklediğimi alıyorum dersem hatalıyım. Değil.
Rasim sen e, buraya gelmeden önce bayağı bir konuştuk seninle, hatta tartıştık. Ben olmaz dedim sana.
Hmm.
Torrent'e bir lakap koymuş Galatasaray taraftarı.
Çaycı.
Evet.
Olur abi.
Ayıp değil mi Rasim?
Ya ayıp ayıp. Ha, bu konuda başarısızlık gelince taraftarın maskarası olursun. Başarılı gelsin çaycı değil bilmem ne bilmem üstle imparator derler. İşte bilmem generalizmo derler Fransızca.
Ama öyle bir lakap ki.
İspanyolca'da generalizmo derlerdi Franco'ya. Sen çok mu sevdin Torrent'i?
Ya iyi bir insan, evet.
Şimdi yılların sezgin gelmesisin.
İyi bir insan.
Çok mu olumlu şey aldı?
İyi bir insan. Çok olumlu bir insan. Adam dedi ki e, biz dedi, biz dedi, biz dedi teknik direktörlerin çantası her zaman hazırdır dedi.
Muhabirlere karşı olumlu değil mi? Tatlı.
Valizi her zaman hazırdır dedi. Bir söze bakar dedi. Çantayı da toplar gideriz biz dedi. Adam öyle.
Gider iki milyon yedi yüz bin lira gidecek. Bu nasıl gitmek? Herkes gider. Herkes toplar.
Sen formülü buldun ama. Sen formülü buldun.
Herkes gider. Abi ben o formülü yine şeyini söylüyorum. Sevgili Burak Elmas bir kere de olsa dene. Çünkü öbürü tuttu. Fatih Hoca'yı bir T L vermeden, bir euro vermeden gönderdiniz. Ne yap ne et.
Şu Torrent'e ya Sportif A Ş direktörü ol, gel falan deyip buna adam diyor ki ya başkan herhalde sen beni teknik istemiyorsun. Ben onurumla İspanya'ya dönerim diyebilir. Bir deneyelim.
Ya Rasim, hocanın, bak bir şey söyleyeyim sana.
Ya tutarsa. <laughs>
Hocanın o göle maya çalıp da o gölün maya tutması bence daha büyük ihtimal burada.
Vallahi abi Sportif A Ş direktörü.
Bence daha büyük ihtimal. iki, iki yedi yüz ellinin iki yedi yüz kırk dokuzunu bile kabul etmez adam. iki yedi yüz elliyi çatır çatır alır.
Vallahi billahi billahi. Bir de elli var. iki yedi yüz, iki yedi yüz elli.
İki, Işıtan Gün de artık bir şeyler yapsın, düşünsün.
Abi parayı bulsun.
Bence Işıtan Gün de olsun o toplantıda. Yanında otursun, o da hocayı ikna etmeye çalışsın.
Ya Işıtan Gün'ün bu Dominic Torrent fantazisini, ya Işıtan benim arkadaşım falan değil.
Senin iyi arkadaşın ama
O gün ben, ben Işıtan Gün tanımam. Ben o gün Işıtan Gün'ün bağlanmasını biraz istedim. Şans, şanstır. Ondan Işıtan Gün'ün bağlanması tamamen bir şanstır. Yani Işıtan Gün'e benim bir hukukum falan yok. Oradan biri bir şey dedi. Işıtan Gün bağlanabilir dedi. Burak Elmas talimat verdi. O da Işıtan Gün bağlandı. Olay bu.
bu arada senin hakkında şey duydum Rasim. Bilmiyorum ne derecede doğru. Nagihan'la bir plan yapmışsınız çocuklarla.
Ee,
Son hafta Antalya'ya gidip tatil, Antalya maçı izleyecekmişsiniz.
en başta onu düşündük.
Ama ama şimdi
En başta onu düşündük. Ama şu an küme düşme maçına gideceğiz hali varsa gitmem. En başta dedik ki Galatasaray'ın şampiyonluğu için gidelim. Şampiyonluğu orada kutlayalım.
sonra iddia iddiayı getirdik.
Yani şu an küme düşme maçı olursa <laughs> o bir zehir olur bize.
Antalya'da çünkü tehlikeli bölgede biliyorsun.
Çok tehlikeli bölgede. Zor bir sezon. Yani biz gülüyoruz ağlanacak halimize. Sevgili Sezgin abicim. Daha beni konuşturma, moralim bozuk.
Galatasaray'ın elinden kaptırdığı bir Gedson var Rize'de ve e, çok güzel oynadı Altay maçında.
O bir rezalet. Ya ve çok iyi oynuyor. Çok iyi oynuyor. Bak Gedson Fernandes tam bizim ihtiyacımızdı. Son güne kadar beklediler Sezgin abi. Daha ucuza alalım diye.
Evet.
Kaçtı gitti. Ya o orada bile orada bile bir Galatasaray yönetimi beceriksizliği var. Son gün beklendi sayın seyirciler ya.
Ya sen şimdi, şimdi konuşturma beni.
Son gün.
Sen, son günde sen gittin nerelerde bekledin Rasim, onu da biliyoruz.
Ha o zaman bekledim ama o gelsin diye.
Federasyonun kapısında elinde sopayla gelmeyin diye bekliyordun sen de.
Ama, ama doğru ama Gedson Fernandes'i önceden alabilirlerdi. Gedson Fernandes Galatasaray'a çok lazımdı. Ve Rize'de çok iyi. Çok insan üzülüyor tabii.
Haftaya maçı biliyor musun?
Şeyle hangi
Galatasaray Rize. Bir sonraki hafta. Gedson Fernandes.
bir de Rize Galatasaray'ı yensin.
O yeşil, yeşil mavi formayla.
Rize yensin, bir de Gedson gol atsın. Vallahi Burak kalamaz. Bak Göztepe artı Rize mağlubiyetinden sonra Galatasaray yönetimini kimse kurtaramaz. Sezgin abi.
Galatasaray Ayakkabılar spor ayakkabı.
Spor ayakkabı Galatasaray şeyine girdik.
Güzel ayakkabı. Yeni bir yeni bir ayakkabı mağazası açılıyor biliyor musun?
Ha duydum şey diyorsun. Sen söyle.
Cagne ülkesine gitmiş.
E, duydum.
Ayın on sekizinde de açılışı varmış.
E bak, bak da artık.
Davet etmedim seni.
Ya baba Cagna ayakkabı dükkanı açtı. Acaba şu Torrent'te e, Galatasaray'dan aldığı parayı sermaye yapıp İspanya'da bir işmiş kurmak için mi geldi buraya diye bazen <laughs> düşünüyorum.
Şey mi yapar? Kıraathane falan mı açar?
Çünkü dedi ki, dedi ki ulan dedi ben burada çünkü hiç başarılı olmak iste, istediği falan yok. Geleyim paramı alayım gideyim. Ben tamamen Prandelli iki olarak Torrent'i, tabii Torrent daha iyi insan diyorsunuz siz bizzat görenler.
Evet.
Ama yani Torrent'in kafasındaki planın ne olduğunu düşünüyorum. Çünkü vermiyor.
Ama yarışmacı bir hoca değil işte.
Abi böyle hocalık olur mu ya?
Yarışmacı bir hoca değil.
Böyle hocalık olur mu ya? Böyle hocalık olur mu abi? Bir canlanma olur, bir şey olur.
Yani sana bile futbol oynatmaya kalkar. Verir topu ayağına, bak buradan der şu kanepenin arasından geçeceksin. Şu kameranın yanından geçeceksin. Şöyle yap, böyle yap. Bak yaptırır bunu sana ama o yarışmacılık yok işte. Beş maçta da zaten gördük bunu.
Demek ya ben şahsen Guardiola'nın o sene o kadar yardımcısı olmuş adam görmüştür, öğrenmiştir diye düşünüyordum ama bir insanın içinde olmadı mı? Olmuyor abi.
Giderken de zaten büyük ihtimalle şunu yapacak. Ee, benim diyecek kaleye attığım şutların sayısını çıkarın. Ben liderim. Girdiğim pozisyonlara bakın. Ben, ben, ben liderim.
Tabii canım, bilim, bilimsel futbol, bilimsel futbol.
Ha, bana karşı girilen pozisyonlara bakın. Bir tane gol olmuş o da.
Pas istasyon diyecek, bilmem diyecek.
bir bir, bir bir bitmiş. E ben ne yapayım diyor onda diyor.
Tamam böyle bakıyor değil mi hayata?
Ya Rasim şunu söyledi ya.
Tamam böyle bakıyor.
Teknik direktörlerin işi dedi ceza sahasına kadardır dedi.
Dedi değil mi bunu şeyde, basın toplantısında?
Dedi. Dedi. Oraya kadardır dedi.
Ondan sonra ben bir şey yapamam dedi.
E benim aldığım takım zaten dedi birincilik takımı da kupada elenmiş bir takım dedi. on üçüncü sırada aldım dedi. Gene on üçüncü dedi. Doğru söylüyor ama. Doğru söylüyor.
Abi yine ruh yok. Tabii ruh koy. Takıma ruh koysun ben kabulüm bak.
Doğru söylüyor.
Bunların hepsi takımda bir ruh göreyim ben kabulüm.
Ama ama senin dediğin yüzde yüz haklısın sen. Gerçekten diyorum. E, buradan da çok selam olsun. Mert Çetin. Gerçekten diyorum iki puandan fazla alırdı.
Olur da abi yani hocanın hocanın e, şeyini yemiş, mürekkebini yalamış. Arkadaşlar bastıralım hadi hadi der bir şey der.
Sağ, sağ kolu. Hocanın sağ kolu.
Abi yapma ya.
Futbolcularla diyaloğu inanılmazdı.
Çok üzücü.
Rasim, e, geldik bu haftaki maça.
Göztepe.
Maç tahminini alayım önce ben senden.
Ben Göztepe'nin yeneceğini düşünüyorum maalesef. Söylemek zorundayım. Yani e, üzülüyorum. Ama Galatasaray için üzülüyorum.
Hiç mi umut yok?
Ama bak ben hiç insanlara yalan söyleyecek değilim.
Hiç mi umut yok?
Bak benim iki tarafım var.
Ayda.
İçimde de Göztepe var.
Matruşka gibisin Rasim.
Evet. Göztepe'ye de kalpten bağlıyım. Bu bizim şeye çıktığımız sezondur. Ee, Süper Lig'e çıktığımız sezonun formasıdır.
Süper Lig'e.
Ee, o benim için önemlidir. Ben dediğim gibi Galatasaraylı ve sonra Göztepe'liyim. Ee, yine de Galatasaray yensin isterim. Ama Göztepe galip gelirse de üzülmem.
Galatasaray eğer Göztepe için de önemli tabii.
Çünkü Göztepe için de çok çok önemli bir maç.
Yani Göztepe sekizinci olsa Galatasaray kesin yensin derim ama ya baba bu sene vallahi rezillik.
Çok önemli bir maç. Artık şey yok değil mi? Göztepe'den Galatasaray'dan şu şampiyon olsun da öbürü yensin gibi falan bir düşünce yok.
<laughs> Onlar yok artık.
Sekizinci olsun en iyi.
Onlar kaldı. İlk ona gir. İkisi ilk ona girsin yeter bu sezon durum bu. Maalesef çok kötü.
Ne olacak peki Rasim?
Abi yeniden bak ben göstereyim sana. Bunun ne olacağı belli. Ben hiç göz var nizam var abiciğim. Torrent evine gitmeli.
Tamam gitti Rasim. Torrent'i gönderdik hadi.
Ben, ben bir Türk teknik adamın ister Okan Buruk olsun, ister Yılmaz Vural olsun, ister Bülent Korkmaz olsun. Hemen toparlayacağını düşünüyorum.
Bundan iyi olur diyorsun.
Çünkü abi bak toparlayacak da şampiyon yapmayacaksın ki. Yani adam zaten dipte. Yani adama bir iki ilaç verse kendine gelecek.
Evet.
Anladın mı? Yani adam zaten bütün gün böyle paçavra hastası gibi yatıyor. Adama bir aspirin versen toplayacak. Onu diyorum. Biraz toparlar ya.
Rasim istersen şununla kapatalım. Galatasaray'dan da biraz çıkalım. Ee, Murat Başkan'ın açıklamaları vardı Beşiktaş maçından sonra.
Hmm.
Onlar için ne söylemek istersin? Çünkü e, Nihat Başkan da cevap verdi.
Üçüncü böyle oldu diye.
Sen dedi üçüncüsün dedi. Sen dedi bu üçüncülüğe dedi bu hakemlerle geldin dedi.
Şimdi ben Murat Sancak'ın Türk hakemlerine olan çağrısını haklı buluyorum. Ben de Türk futbolunun katili Türk hakemleri diyorum. Yani futbolun katili Türk hakemleri diyorum. Fakat tabii sonrasındaki olaylar, mesela Ahmet Bulut'a çok ağır laflar söyledi. Menajer Ahmet Bulut'a.
Evet.
Orada ben de geçen yerde de söyledim. Menajer Ahmet Bulut'la Metin Korkmaz arası bir net kavga var. Okan'ı Emre'ye hedef aldı Murat Başkan. Murat Sancak. Onlar tartışmalı konular tabii. O zaman Nihat Özdemir'e bir cevap versin yani. Bak Nihat Özdemir lafına kadar cevap versin. Ben onu diyorum yani. Bizim yayında bu kadar şey oldu.
Başkan, Başkan bugün bizim yayınımıza katılacaktı. Ee, bayağı bir sesinden dolayı bir rahatsızlık var. Konuşamıyor. Bu seferlik dedi beni affedin dedi. Murat Başkan'a da buradan selam olsun. Bu seferlik dedi beni affedin dedi.
Eyvallah.
Herhalde e, bir sonraki çekimimizde belki de kendisiyle e, yayın yaparız.
Tabii tabii bağlanır.
E, mutlaka mutlaka söyleyeceği şeyler vardır.
İçi dışı bir konuşuyor. O açıdan çok iyi.
Bir cevabı vardır.
Evet, aynen, aynen, aynen. Yani, yani bence Murat Sancak da bir içi dışı bir olması muhteşem ama böyle öfkeden ziyade bir böyle e, dengeleyerek konuşması da fayda var konuşmalarına.
Televizyonu aldı. Hakikaten bizim yayında da söyledi. Almış yere fırlatıyor, atıyor tele, televizyonu.
Fırlatmış.
Yani gerçekten çok sinirlenmiş.
Aynen aynen. Ama hakemler konusunda haklı ama e, maksimalist olmamak lazım yani. Şudur budur. Hakemde FETÖ çetesi nerede bilmiyorum yani. Ben gerçekten bilmiyorum. <laughs> Hakemde böyle bir çete var onu bilmiyorum.
Sen e, küme düşecek takımlarda Galatasaray belli değil dedin. Kim düşer sana göre dört takım? Sonda Malatya var.
Ya şimdi Malatya gitti ama ben diğerlerini söylemek istemiyorum.
Altay, Altay var.
Ama Altay'a üzülüyorum. Bence Malatya hariç diğerleri tartışmalı. Daha var. Uzun süre var.
Hepsinin hepsinin umudu var diyorsun.
Malatya gitti gözüküyor.
Rize var, Giresun var potada şu anda.
Evet, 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 evet. Ama Galatasaray'da potada. Yani Galatasaray'da kendini kandırmamalı sevgili Sezgin abi. İşe eğilmesi lazım.
Rasim beş maça baksana. Göztepe'ye gidiyorsun. Rize geliyor. Konya'ya geliyorsun. Beşiktaş geliyor.
Ondan sonra bir de Gaziantep deplasmanı var.
Çok zor. Çok zor. Çok zor bir süreç.
Yani Torrent için normal değil mi? beş maç iki puan.
Ya güldürme beni.
Öyle öyle gidiyor gidiyor.
Bu beş maçta daha iki puan alsın. Bitti. Ne Torrent kalır ne Burak kalır. Bak.
Mert Çetin'e bir şey diyor musun?
Mert Çetin bence bir teknik direktörle başlamalı yavaş yavaş.
Bu beş maçta iki puandan fazla olur.
<laughs> Mert Çetin alırdı. Vallahi alırdı. Ya ya bu işin yöntemi belli kardeşim. Torrent ikna edip göndereceksin. Bir tane Türk de Okan Buruk hemen gelmeye hazırım diyor.
İstanbul'da takım çalıştırırım dedi. Okan'la ben de konuştum. İstanbul'da takım çalıştırırım diyor.
Ya istiyor, istiyor yani ve bence fiyat, fiyatla da anlaşırlar.
E, Bülent Hoca zaten bekliyor.
Yılmaz Vural para istemiyor. Bu sezon denenmeli.
Yılmaz Hoca üstüne para koyacak neredeyse.
Ya
Yeter ki diyor şurada bir teknik direktörlük yapayım ben diyor.
bence başı, yani Yılmaz Vural şaşırtıcı bir başarı da elde edebilir. Samimi söylüyorum.
O zaman bakalım bu hafta Göztepe maçından sonra neler olacak?
Bu hafta Göztepe maçını izleyeceğiz, bakacağız, değerlendireceğiz. Hadi bak hüzünlendi mi Sezgin abi?
Hüzünlü bir şarkıyla o zaman kapa- kapatırız bu programı.
Hüzünlü bir şarkı. Ne diyeyim, ne diyeyim bir, bir şey patlatalım artık bilmiyorum.
Öyle yapalım değil mi?
Hadi.
Sevgili Beyaz Futbol YouTube izleyicileri, e, Rasim Ozan'la birlikteydik. E, Galatasaray ağırlıklı konuştuk. E, sizlerden ricam Beyaz Futbol YouTube kanalını izlemeye devam edin. E, arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza da e, bu kanalı tavsiye edin. Hepiniz hoşça kalın. E, tekrar başka yayınlarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.